Sevgili seyirciler, FUTBOLEY programında yeniden birlikteyiz. Süper Lig'i oynanacak karşılaşmaları Mehmet Aksu'yla konuşacağız. Mehmet Aksu Süper Lig'de farklı farklı takımlarda oynadı. Galatasaray altyapısından çıktı. Beşiktaş'a transfer olmuştu. Bir dönem Ahmet Yıldırım'la birlikte gelmişti. Ayhan Akman'a karşılık. Mehmet Aksu'yla Süper Lig'i konuşacağız. Bu haftaki maçları konuşacağız. Mehmet Aksu hoş geldin.
Hoş bulduk Atakan. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sen de iyisindir.
İyiyim çok şükür.
Harika. Dilersen maç maç gidelim. Trabzonspor Kasımpaşa maçıyla yorumlarımıza başlayalım. Nasıl değerlendirsin? Trabzonspor kazanır mı? Kasımpaşa sürpriz yapar mı?
Ya bana göre şu anda ilk yarının son maçlarında en avantajlı giden takım şu anda Kasımpaşa. Çok iyi oynuyor. Çok farklı oynuyor ama ben içeride Trabzonspor'un puan kaybedeceğine inanmıyorum.
Peki Trabzonspor'un yaptığı ya da yapamadığı şeyleri nasıl değerlendirirsin? Yaptığı en iyi şey, yapamadığı şeyler, göze hoş gelen futbol sergiliyor mu? Oyun kalitesi olarak seni tatmin ediyor mu? Nasıl değerlendirirsin?
Ya bana göre Trabzonspor çok iyi oyun oynuyor. Hani iyi futbol da sergiliyor. Fark ettiğin üzere Abdullah Avcı bana göre ilk defa Başakşehir'de biliyorsun bu puan farklarını yakaladı. Şampiyonluğu kaçırdı ama ben Trabzonspor camiasının özellikle içeride puan kaybedeceğine inanmıyorum. Çünkü Trabzonspor'da inanılmaz mesela Abdülkadir Ömür inanılmaz iyi oynuyor şu anda. Yusuf Yazıcı, Yusuf'u aldılar Kasımpaşa'dan. Bana göre o da çok etki edecek.
Yusuf Erdoğan.
Bence Trabzonspor bu ligi sürklase ederek bence yani en yakın takipçisine 7-8 puan farkla şampiyon olacağına ben inanıyorum.
Fenerbahçe Başakşehir.
O da çok kritik bir maç. Ben de orada Emre Belözoğlu'nun bence kendini göstermek isteyeceğini düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe'den bir gönderilme şekli bana göre yanlış bir şekilde. Ben Emre Belözoğlu'nun orada kaybetmeyeceğine inanıyorum. Bana göre de Başakşehir galip gelecek orada.
Yani Fenerbahçe kendi evinde kaybeder diyorsun.
Kaybeder.
Alanyaspor Galatasaray. Az önce kısa bir değindin.
Alanyaspor Galatasaray. Galatasaray'da inanılmaz bir düşüş var. Fatih Hoca'dan sonra ben de çok severim. Yani bana da katkıları çok olan bir hocaydı. Terim'i göndererek bana göre çok büyük hata yaptı ve aldıkları hoca da kaldıramayacak. Bana göre Alanyaspor Galatasaray maçı ya Alanya kazanır, en kötü kaybetmez Alanyaspor.
Yani ya 1 olur ya 0 olur diyorsun.
Ya bir olur ya sıfır olur.
Peki Gomis ve Pena'yı aldı Galatasaray. Gomis bu ligi tanıyor. Galatasaray'da çok goller atmış, şampiyonluk yaşamış, takımı sırtlamış bir oyuncu. Katkı verir mi bu maçta ve bundan sonraki maçlarda?
Ya Atakan, şimdi ben şöyle konuşayım. Galatasaray bana göre en büyük hatayı sezon başı yaptı. Senin elinde bana göre Türkiye'nin Türk kalecisi olarak iyi kalecilerinden bir tanesi Okan Koçuk gibi bir kaleci var. Sen bunu gönderiyorsun. Muslera evet Türkiye'nin bana göre en iyi kalecisi şu anda. Tartışmasız. Ama onun bir sakatlanabileceğini hiç kimse hesap edemedi. Bence Gomis'in ben faydalı olacağına inanmıyorum. Bana göre Galatasaray'ın şu anda eğer geri dönebilirse en iyi santraforunu gene Muhammed olur. Avrupa'da da çok iddialı bir santrafor olacak bir oyuncu.
Beşiktaş Antalya nasıl yorumlarsın? Önder Karaveli ile birlikte çıkışa geçen, iyi oynamaya başlayan ama iyi oynadığı maçların bazılarında iyi oynamasına rağmen kazanamayan bir Beşiktaş var. Nasıl değerlendirirsin? Şimdi Antalya'da bir kamp yaptı Beşiktaş 10 gün. Fizik kondisyon olarak biraz daha kendini bulmaya başladı. Biraz daha yüklemeler yapmaya başladı. Bu muhtemelen lige de yansıyacaktır maçlara. Nasıl değerlendirirsin?
Atakan, sen beni az çok ne kadar dobra ve dürüst insan olduğumu benden çok iyi bilirsin. Bana göre geçen sene yaşanılan bir şampiyonluk vardı. Şampiyonluktan sonra da Sergen abiyle oyuncular arasında bana göre bir problem oluştu. Beşiktaş yönetimi şu anda en doğru kararı verdi. Önder Karaveli'yi getirerek. Bana göre de Önder Hoca dediği gibi hani her zaman mütevazi bir insan. Şu anda Önder Hoca biliyorsun Emirhan'ı çıkardı.
Evet.
Ondan sonra Serdar Saatçı'ya bana göre şans vereceğine inanıyorum. Bana göre bu takım olgusunu mesela Batshuayi gol atıyor. Bilmiyorum fark ediyor musun? Önder Karaveli'ye gidiyor. Takım gol atıyor, Önder Hoca'ya gidiyor. Ya bence o birliktelik sağlandı. Beşiktaş yönetimi eğer Önder Hoca bu performansı devam ettirirse seneye de onunla devam edeceklerine inanıyorum ben.
Maç ne olur peki Beşiktaş Antalya maçı?
Beşiktaş maçı bence çok rahat. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. 2-3-0 belki farklı skora bile gidebilir o maç.
Peki Beşiktaş'ın zayıf olduğu noktalar ya da ihtiyacı olduğu noktalar, konular neler? Mesela gol yollarında çok eleştiriliyor. Batshuayi çok net pozisyonlara giriyor ama değerlendiremediği maçlar oluyor ki Batshuayi genelde iyi oynayan da bir futbolcu. Yani kötü de oynamıyor.
Ya Batshuayi her antrenörün, her teknik direktörün kadrosunda bulunmasını isteyeceği bir oyuncu. Çok koşan, basan, defansı yıpratan bir oyuncu. Ama bana göre Beşiktaş takımında bir tane daha iyi bir santrafor bana göre şart.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Aksu. Değerli yorumların için, değerli vaktini bizlere ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Dilersen ayrılma, beraber vedalaşalım. Sevgili seyirciler, Mehmet Aksu'yla birlikteydik. Süper Lig'i, maçları, karşılaşmaları konuştuk, masaya yatırdık, enine boyuna değerlendirdik. Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın.